Merhaba arkadaşlar. Ben sık seyahat ettiğim için işimden dolayı çok güzel bir güzellik yaşadım. Nasıl böyle bir güzellik yaşadım biliyor musunuz? Bir hafta önce Kahramanmaraş Tekir Yaylası'nda, 3 gün önce Adana Pozantı Tekir Yaylası'nda, ondan sonra şimdi de Kayseri Erciyes Tekir Yaylası'ndayım. Yani bakar mısınız, 3 tekiri bir haftada sizlerle beraber gezdim, gördüm ve kayıt altına aldım. Sizlere de izletiyorum. Sizlerin yerine geziyorum bakın. İnanın kendim için değil, sizler için dermişim. <laughs> Şimdi burası Tekir Yaylası. Şurası Kayseri'nin suyunu karşılayan Erciyes'in suyu işte burada birikiyor. Ama buz tutmuş durumda şu anda. Baraj gibi yer. Yukarıda arıcılar var, bilmem işte yaylacıların yerleri var ama burası yerleşik düzende olan bir yer değil. Şu yukarısı Erciyes zaten. Şöyle bu yol Develi yolu. Şuradan şöyle baktığımızda her taraf karlı alanlarla kaplı ve çok soğuk. Rüzgar nasıl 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 uğulduyor bilemezsiniz. Dı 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 yaptırıyor. Şimdi yukarıya doğru çıkıp teleferikteki o teleferik şeylerini de çekeceğim. Buradan da gözüküyor ama sadece açık olanlar gözüküyor. Evet. Şimdi iki kişi <laughs> baraj donmuş ya, üstündeki buzlarda geziyorlar. Onları <laughs> almak istedim. Ben cesaret edemem oraya kadar gitmeye. Ama onlar bakın üstünde şu anda yürüyorlar. Bakın koşuyorlar hatta hoplayıp zıplayarak. Ama büyük cesaret ister. Kırılsa içine düşerler. Bak kayıyorlar gördüğünüz gibi. Bu görüntüyü de almak istedim sizler için. Evet arkadaşlar, yukarı çıktım. Erciyes'in böyle yakınlarından, burası Kalender Camii. Erciyes olarak. Ondan sonra oteller, Ankara'dan gelen bir turizm otobüsü. Ondan sonra burada arabalar dolu görüyorsunuz. Birçok araçlar kayak için gelmişler. Erciyes'te kar çok maşallah. Şöyle aldığım zaman teleferiği de göstermek istedim size.
Görüyorsunuz, insanlar gayet mutlu bir şekilde buradalar. Soğuk demeden, kar kış kıyamet demeden. Oo, çok soğuk, çok soğuk. Kayseri'den, Erciyes'ten bütün YouTube'dan izleyenlere selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Özellikle arkadaşlara, benim sıkı takipçilerim Çetin Tatar, Turkuaz, Ayten Sultan, Trabzon'un anne, Mevkap, Demet Uğur, Gezgör Tat, ondan sonra arkadaşlar Kadir Demiray, daha başka kimler var? Kimler, bir sürü bir sürü, şu anda soğuktan düşünemiyorum. Ve harika yerler ama çok soğuk, bu kadar çekim yeter. Şimdi 3 ayrı tekiri de gösterdim size. Hem Erciyes'in güzelliğini gösterdim. Ondan sonra insanlar vallahi o kadar soğuk ki böyle böyle bakın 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 karlara bakın, karlara. Karlara bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarımla. Kayseri, Erciyes'ten, Erciyes Dağı'ndan, Kayseri'den tüm izleyenlere sevgiler, selamlar arkadaşlar.